Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım bu yaramaz <laughs> durabilir. Bir dakika ama dur, ama dur. Durman gerekiyor Somun. Çok tatlı değil mi? Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videonun konusu aslında yok gerçekten. Dur. Ama aşağıdan ayağımı çizme. Size yemin ederim o kadar yaramaz ki anlatamam. Çok güzel. Dur. Bence durman gerekiyor. Bak. Bak bir dakika konuşalım. Hayır, ay, el ısırma. Elimi ısırma oğlum. Bakın bu benim oğlum. Ben bunu şimdi finallerden sonra eve götüreceğim. Annem umarım görüyordur. <laughs> Ben bunu eve götüreceğim ve geri getireceğim tabii okula. Ya bakışına bakar mısınız? Ben bunu bir evde besliyorum. Arkadaşımın evinde. Ben bunu aslında köpeklerden kurtardım. Ve şu an benim çocuğum. Bakın çok tatlı. Neyse işte umarım annem izliyordur. Anne ben bunu getireceğim, bilgin olsun. Sevmiyorsun ama ben bunu dışarı atamam. Tamam mı? Isırma. Neyse git. Git hadi git. Nereye gidiyorsan git. Neyse arkadaşlar. Şu an nerede keşke bir görseniz. Bir dakika göstereceğim hatta.
Only you.
Bak bak esniyor ama bana zarar vermeden esner misin? Gel. Gel gel gel. Gel bakalım. Gel otur. Gel yanıma. Somun. Gel. Hayır bak karışma. Şimdi bugünkü videomuzun aslında bir konusu yok arkadaşlar. Bu bir dertleşme videosu ve 2024'de ilk giriş videomuz diyebiliriz. Umarım bize sağlık, huzur, bereket ve çok fazla para, gezme, tozma getirir. Gerçekten bu videonun dediğim gibi bir konusu yok. Ben sadece dertleşmek amacıyla ve yeni yıl videosuyla böyle karışık bir şekilde bir video çekmek istiyorum. Şimdi ne desem bilmiyorum. Finaller yaklaşıyor. Eve gideceğiz. Eve de gitsem mi hiç bilmiyorum. Çünkü gitmek istemiyorum açıkçası.
Yani finallere çalışmak aslında zor, orta gibi. Ama nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Ama yine de böyle oturdum kendime ders çalışırken, bakın orada ders çalışıyordum. Oturdum dedim ben video çekmek istiyorum. O an içimden bu geldi. Gerçekten bu geldi. Bu video dediğim gibi dersleşme videosu ve bugün ayın kaçı bakalım birlikte. Bugün ayın 11'i, 11 Ocak saat 5:41. Bugün okul yoktu ama ben sabah uyandığımda bizim İngiliz Edebiyatı grubunda bir mesaj gördüm. Bugün sınav varmış. Hani bize haber verilmedi ama takvimde bugün olan sınavın 24 Ocak'ta olması planlanıyor. Hocamız işte 2 gün önceden falan planlamış vesaire. Sonra da işte bugün olacağını söyledi. Sakın üzerime atlama. Şu an ellerim hareket ediyor diye odaklanmış durumda. Neyse işte. Bilmiyorum hani hocamız neden bize haber vermiyor. Sonuçta biz öğrenciyiz ya, hani biz olacağız sınavları. İşte şey dedi, eğer işleri olan varsa, çok acil durumları olan varsa gitsin, hani imzasını atsın gitsin, onları haftaya gececilerden sonra alacağım. Ben de hani kendime okey dedim. İmzamı attım, çıktım geldim. Ders çalıştım, biraz yemek yedim. Şimdi de video çekiyorum. Açıkçası dediğim gibi bu videonun bir anlamı yok. 2024 yılına girdik. Bu benim ilk videom. 2024 yılına girdiğimin ilk videosu yani. Güzel şeyler çok fazla temenni ettim. Ajanda oluşturmadım bu arada. Çünkü finaller ve finallerden önce sınavlar, pardon, okul çok şeydi. Bak bak atlayacak. Dur yerinde. Okul çok yoğundu. Sonra finaller geldi. Ben ajanda oluşturup da hani onları böyle aksatmak istemedim. Ondan dolayı dedim ki hani finallerden sonra ben kendime ajanda oluşturayım. Öyle yaptım. Normalde hep ajanda oluştururum ve yılın başlangıcında ne yapmam gerek, yani o yılda ne istiyorsam böyle yazarım. Finallerden sonra da onu yapacağım ben inşallah. Çünkü o hani hep böyle devam ettiği için böyle devam ettirmek istiyorum. Yani hani hep böyle süre geliyor falan. Bir yandan da korkuyorum çünkü üzerime atlayacak. Hayır, atlama. Ya ne öyle duruyorsun? Dur. Atlama. Bakıyorsun. Şuna bakar mısınız? Ya ellerim sürekli hareket ettiği için atlama gereğinde bulunuyor. Böyle böyle. Ya dur. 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 Aa, beni dövüyor bakın. Aa. Bakın. Ya atlama diyorum sana. Dur. <laughs> Beni dövüyor, görüyor musunuz? O küçücük boyuyla beni dövüyor. Beni dövüyor. Neyse, konu niye buraya taştı bilmiyorum. Bir dakika. Düzenlemem gerekiyor burayı. Neyse işte.
Çok fazla sorumluluk biniyor bana. Çok fazla işim gücüm var. Ne bileyim, çok fazla yoruluyorum. Çok fazla kendime vakit ayıramıyorum bazen ama yaratmaya da çalışıyorum. Yeni yıl, yeni yıl umarım çok güzel şeyler getirir bize. Hani yeni yıl diye kendime şey dedim işte. Artık bu büyük sorumluluklar senin için bir sorun olmamalı. Çünkü sen büyüyorsun artık. Bir öğretmen adayısın sonuçta. Bir öğretmen adayı olduğun için de hani bunlar sana çok normal gelmeli. Gördünüz mü yaptığını? Ben konuşabilir miyim Somun biraz? Konuşabilir miyim? Somun. Oturacak mısın artık yerinde? Neyse işte. Asla durmuyor ya. Asla durmuyor. Bir dakika. Gel. Gelme. Neyse işte dediğim gibi böyle dertleşmek istedim. Böyle hani hocamız neden böyle bir şey yaptı? Ondan sonra finaller geliyor. Sınavlar, ders çalışma, eğitim. Geç öyle git. Sonra işte yeni yıl geldi. Yeni yıldan çok fazla büyük beklentilerim var açıkçası. Çok fazla yurt dışına çıkmak istiyorum. Çok fazla ne bileyim müze görmek istiyorum, gezmek istiyorum, tozmak istiyorum. Yeni kültürler tanımak istiyorum, yeni arkadaşlıklar edinmek istiyorum. Bu yıl gerçekten bize çok güzel şeyler getirir. Hissediyorum. Umarım siz de çok güzel dileklerinizi dilemişsinizdir. Ajandalarınızı oluşturmuşsunuzdur. Bu yıl yapacaklarınızı yazmışsınızdır. Çünkü benim vaktim yoktu. Siz benim yerime yapmışsınızdır. Bu kanala gelecek olursak devam ediyorum. Küçük bir kanalım şu an ama devam ediyorum. İnanıyorum ki çok fazla büyüyeceğimi. Çünkü öyle bir içimde bir his var yani. Kısa sürede mi, işte uzun sürede mi onu bilmiyorum ama yani yükselebileceğimi düşünüyorum. Gerçekten. Ama sizin de desteklerinize gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Bu yolda işte kamerayla, işte ne bileyim fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi, bir şeyler yapmayı falan filan çok sevdiğim için bu yola atıldım. Ondan önce ise eğitimle alakalıydı. Hala öyle gerçi, arada yapmak isterim, bilmiyorum ama ne yapacağım. İngilizce ile alakalı. İngiliz edebiyatı okuyorum çünkü ben. Hani ne yapsam bilmiyorum gerçekten, dediğim gibi. Böyle bu videoyu ben açtım, oturdum. Dedim ben böyle bir dertleşme videosu çekeceğim. Finaller geliyor, konuş, işte çevren hakkında konuş, ailen hakkında konuş vesaire genel. Aile demişken Yeni yıla girdik ya, böyle baskıcı aileler biliyorsunuz var çok fazla. Baskıcı değil de böyle yani çocuğum şunu yapsın, şunu yapsın, şunu yapsın, şunu yapsın. Lütfen o aileler artık öyle olmasın. Lütfen rica ediyorum. Benim ailem dahi artık böyle sakin olsun. Çünkü ben büyüyorum artık. Hani ne yapabileceğimi biliyorum, düşünebiliyorum. Kocaman insanım, kocaman kızım yani. Baskıcı aileler lütfen çocuğunuz üzerinde bu kadar şey yapmayın. O sırada kalemlerimle oynuyor. Kalemlerimi nerelere götürdü keşke bir bilseniz. Neyse işte. Durman gerekiyor. Somun. Somun bana bakar mısın? Pıs pıs pıs. Bana bak. Bir dakika. Ah dur dur. Dur aşkım. Aşkım bak bak kamera. Bak kamera. Ne demek bu? Isırma beni. Bence ben bunu dışarı atıp videoya devam edebilirim değil mi? Aa! Ya dur. Ya dursana. Yani gördünüz mü bilmiyorum ama az önce kamerayı düşürecekti. Deli. Çok yaramaz. Aşırı yaramaz ve elimi ısırıyor sürekli. Neyse işte bunu getireceğim bu arada anne, bilgin olsun. Bunu hep söylüyorum çünkü annem asla kedi kabul etmiyor eve ama ben istiyorum. Neyse işte böyle finaller geliyor. Biraz yoğundum, doluydum. Video çekemedim hiçbir şekilde. Aslında bu videoyu şöyle de başlamak istiyordum. Böyle kendime küçük bir hediye alıp böyle yeni yıla güzel bir video ile ve yeni güzel bir hediyeyle başlamak istiyordum ama maalesef hani çok hızlı gelişti video çekme işi. Ve bundan dolayı ben de dedim hani olsun, sorun yok. Gelecek yıl böyle bir şey yapabiliriz. Ben de ondan dolayı böyle açtım ve anlık bir şekilde oturdum kameranın karşısında. Öyle yeni takipçilerim var. Gerçekten görüyorum böyle beğeniyorlar, yorum yapıyorlar. Çok mutlu oluyorum gerçekten. Hani bir insana destek olmak çok zor olmamalı. Umarım videolarımı daha fazla beğenir, yorum yapar ve kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Çünkü bir insanı mutlu etmek bu kadar basit. Bir kanala abone olmak, yorum yapmak falan filan bu kadar basit oluyor. Neyse, onun haricinde reklam yapmak istemiyorum çünkü. Dertleşme videosuydu işte bu yani. Son zamanlarda çok sıkılıyorum, çok bunalıyorum gerçekten. Ben mesela ders çalışıyorum. Ay çok sıkıldım, of. Arkadaşıma söylüyorum böyle. Ya da bir kitap okuyorum. Kitap okurken of çok sıkıldım diyorum. Hani hiçbir sebep ortada yok. Gerçekten hiçbir şekilde hiçbir sebep ortada yok. Çok sıkılıyorum, çok bunalıyorum. Bilmiyorum, bu finallerden sonra bir ara tatile gitmek güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Yeni yılın ilk videosu bu dediğim gibi. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Çünkü bu videoda gerçekten ne konuşacağım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Şu an her şey rastgele konuşuyorum ve umarım ağzımdan yanlış bir kelime çıkmamıştır. Video çekmeyi dediğim gibi seviyorum ve farklı konularda da video çekmeye devam edeceğim. Böyle umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yıl size her şeyi getirsin. Dilediğiniz her şeyi getirsin. Kötü şeyler hepimizden uzak olsun. Ve aileme buradan seslenmek istiyorum. Lütfen artık beni sıkmayın. Ya beni sıkmayın derken şöyle. Hani her şeyi yapabiliyorum. Benim mutlu olduğumu görün. Özellikle annem. Hani ben de bir insanım sonuçta. Böyle tatlı dille her şeyi söyleyebilirsiniz. Güzelce ya da ne bileyim her şey olabilir. Fark etmez bu. Hani konuşmak, hani ne diyorlardı? İnsan konuşa konuşa, hayvan koklaşa koklaşa diyorlardı değil mi? Öyle bir şey diyorlardı. Yani her şeyin bir çözümü var. Yeter ki güzelce konuşmayı bilelim. Yeni yıl hepimize çok güzel şeyler getirsin. Bana da böyle dediğim gibi her şeyi böyle sağlık, huzur, para, gezme, tozma her şey getirsin. Ama özellikle sağlık hep yerinde olsun, yerinde olsun. Çünkü o olmadan bunların hiçbiri olmuyor maalesef. Ne kadar çok param ve gezmeye hevesin olsa bile. Bu şekilde umarım bu yıl size çok güzel şeyler getirir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, işte ne bileyim beğenmeyi, yorum yapmayı falan unutmayın. Bu klasikleri her zaman söylemek istemiyorum. Siz yapmanız gereken şeyleri çok iyi biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine asla müsaade etmeyin arkadaşlar. Ve tabii ki, tabii ki anı yaşayın, mutlu kalın. Kimsenin sizi üzmesine asla izin vermeyin. Bye.